İlk sohbetimizin devamında, Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. İlk sohbetimizin devamında dediğim gibi e, biz millet olarak ilaveci milletiz. Orta Asya'dan şamanizmden kalma e, bu tarz hastalığımızı ne yaptık? Devam ettirdik. Bir şeyler yapıp onlardan medet umma vesaire vesaire. Şimdi buyurun, buradan hemen sizlere bir şey göstereceğim. Şeytan ne kadar, şeytanın ne kadar profesyonel olduğunu anlayacaksınız. Bunu gördükten sonra. Bakın, bu yeryüzünde neye benziyor? Neye benziyor? Mısır'ın piramitlerine. Piramit kimindi? Allah'a meydan okumuş. Firavun'un Allah'lık isnadında bulunmuş. Kendini Allah olarak görmüş Firavunların neydi? Piramidi. Doğru mu? Şimdi bir güzel cevşen muska diye şeytan size bunları yaptırıyor. İçine de bir de ayet yazıyorsun. Doğru yaptığını zannedip katlayıp büküyorsun. Sonra ne yapıyorsun? Koruma diye boğazına asıyorsun. Ondan sonra ne yapıyorsun? Bir de buraya göz yaparlar. Tek göz yaparlar biliyorsunuz. Nazar boncuğu falan asarlar. Bu ne oluyor? O da ahir zamanda çıkacak Deccal'ın tek gözü. Şimdi anladın mı ne demek istediğim? Şeytan böyle uyanık işte insanlara böyle bir çelme atıyor. Adam onu tok, takıyor ve imansız gidiyor. Belki yüz, belki bin tane hastaya dua ettim. Elhamdülillah aklı melakesini yitirmiş birçok insan şifa buldu, düzeldi. İlk yaptığım iş nedir? Hocam sizde ben hiçbir değişiklik yok, ben normal ben dua okuyorum. Hocam ne okuyorsun? Kulüvallah okuyorum. Ne okuyorum? Nas felak okuyorum. Ayet-el Kürsü okuyorum. Kur'an'dan herhangi bir sureyi okuyorum. Ezberimde olan. Hocam peki biz şu hastaya ilk yapılacak şey Allah'ın gazabından o kişiyi kurtarmak, aydınlatmak. Evinde muska, nazar boncuğu veya bu tarz şey, cevşen mevşen de dahil var ise bunları kaldırıp attıracaksınız. Bir tövbe edecek. Tövbede el vererek el verdim gel tövbe verin diye. Toplu tövbe alırsın.
Tövbesini yaptırırsın. Estağfurullah biliyorsunuz tövbedir. Resulullah Efendimiz her ikindi namazından sonra günlük yetmiş veya yüz defa günlük estağfurullah zikrini çekerdi. Estağfurullah başlı başına nedir? Tövbedir kardeşler. Şimdi tövbeye çektirdikten sonra ona, o kişiye itikadı düzgün bir insan dua ettiği zaman kesinlikle hemen anında neyini görecektir? Tesirini görecektir. Biz çok insan gördük. Akli melakezini yitirmiş, ağzından salyalar akarak yanımıza gelmiş ve hiçbir şey olmamış gibi böyle normal bir insan olarak çıkıp gitmiş kardeşlerimizi gördük. Bizler sevindik. O bu insan, o hocam bu nasıl bir iş olmuştur? Keramet meramet değil. İtikadın düzgün olursa Allah'ın gazabını üzerine çekmez. Sen her türlü naneyi ye, her şeyi yap, ondan sonra gel kendine bir kurtarıcı bir yol. Yok, öyle bir yol yok. Öyle olsaydı kimse Kur'an okumazdı, boğazına asar gezer. Doğru mu arkadaş? Doğru. Şimdi Medine pazarındayım, işte koku alayım dedim. Koku almaya gittim. Bir karı koca gelmiş. Görüyorum şöyle uzun boylu, kadın açık giyimli tabi, hani şey yapmak istemiyorum da tabi tesettür ayeti var. Ona göre mümin kadının kapanması lazım. Açık kadınlar çarşı pazar dolaştıkları zaman eve geldiklerinde hasta olurlar. Bu sohbetinden sonra ilk sebebini sağda solda aramayın. Dolaşıp geldiğinde evinde hasta olur. Neyse, kadın adam duruyor. Dediler ki bizim üzerimizde sıkıntı var dedi kadın. Şöyle bir taraftan da gözle bana bakıyorlar. Aramızda bir beş altı metre mesafe var. Bizde de tabii sakal olduğu için böyle insanların ilgi çekip bakıyor falan. Allah Allah. Dedi ki biz dedi ya çok sıkıntı var falan. Adam böyle hemen dedi ki efendim dedi Peygamber Efendimiz'in duası cevşen var dedi. Hemen onu verin boğazınıza takın size koruma. Allah Allah. Adam verdi beş lira aldı, kadın boğazına taktı. Dedi ki kocam da gece korkutuyorlar dedi. Ona da bir tane cevşen aldı. Adam dedi ki dükkanda işlerimiz bozuk dedi. Bir cevşen daha verin dedi adam, çıkardı. Geçmiş gün on on beş lirası bir para. Şimdi bir ayette diyor ki Allah-u Teala sizi yardımsız bırakırsa size yardım etmek kimin haddine? E güzel kardeşim, İslamiyet'te böyle saçmalık ve aptallık yok. İslamiyet akıl dinidir. Kimsin sen? Allah'ı parayla mı satıyorsun? Kimsin?
Desene adama. Başını kapat kadına. Namaz kılıyor musun? E, kılmıyor. Oruç tutuyor mu? Tutmuyor. Zekat veriyor mu? O da ne? Kurban işte millet kesiyor diye biz de kesiyoruz. Ne için kestiğini bile bilmiyorum. İnna ataynakel kevser'de diyor Rabbin için namaz kıl, kurban kes. Namaz kıl diyor, kurban kes. Araba için, ev için vesaire için kurban kesilmez. Sadece akike kurbanı var. Resulullah Efendimiz söylüyor. Çocuklarınız için bazıları çok aileler çocuklarından dertlidir. İşte çocuk şöyle oldu, böyle oldu. İsimlerinde tesiri vardır. Akike kurbanı da Resulullah Efendimiz şöyle buyuruyor. Diyor ki akike kurbanı çocuklarınız için kesiniz, üzerine gelecek ezayı giderir diyor. Erkek çocukları için iki, kız çocukları için bir tane muhakkak. Bizim yanımıza gelen böyle çocuklarından şikayet edenlere biz hemen bunu hemen tavsiye ederiz. Çok insan gördüm çocuğuna isim dahi koydurmamış. Bir ezan kamer okutup da okutup da bir hocaya çocuğuna isim dahi koydurmamış, bilincinde değil. Özellikle insanların başlarına ne geliyorsa dinini bilmemekten geliyor. Bundan kaynaklanıyor başımıza gelen bela musibetlerin tamamı. Bugün buyurun. Nazar boncuğu için Resulullah Efendimiz bir sürü hadiste ne diyordu? Muska nazar boncuğu takan Allah korumaz. Muska nazar boncuğu takan, takanın diyor Allah başladığı işi tamamlatmaz. Bir sürü kuyumcu öldürdü. Kuyumcuların başına gelmedik hadise kalmadı. Neden biliyor musunuz? Nazar boncuğu satılmasından. Şimdi jetonlar düştü değil mi? Ya. Muska, nazar boncuğu, cevşen olan evlerde huzur, sakinlik olmaz. Devamlı gerginlik olur. Biz hangi evden cevşen, muska, nazar boncuğu attırdı isek, bakın otuz yıl, on iki yıl böyle bu lafları duyuyor. Hocam diyor ben, biz bunca zaman boşu boşuna mı çekmişiz? Benim bir çıkar menfaatim yok, kimsenin düşmanı değil. Kur'an'la amel edin diyor. Bakın Kur'an'la amel edin. Kur'an'la amel edin.
Abdesti kes, orucunu tut, zekatını ver, sadakanı ver, fitreni ver, hayır haseneni yap, takvanı yüksel, şeytan ve dostları sana zarar vermez. Bir gün bir yere çağırdılar, bir kız çocuğun içine cinni tayfası girmiş. Vardık oraya, İlla hocam gel gel sağa sola götürmüşler. Orada Kur'an da okuyorlar, okumuşlar, daha da azıyormuş, daha kötü oluyormuş. Kur'an okudukça niye kötü oluyor diye bu kez bana sormaya başladılar. Bu arada ilk sorduğum şuydu. Eğildim beni götüren kardeşimize dedim ki ya çaktırmadan Allah'a isyan mı etti dedim. Allah'a isyan mı etti? Yani ilk sordum. Allah'ın zikrinden yüksek. Sebebi bu. Sonra neyse Allah bizi gönderdiyse oraya bir sebebi, bir vesilesi vardır. Bu kardeşimizi altı yedi kişi zapt edemiyor, herkese vuruyordu. Uzattı elimizi, bize de vur dedik. Vuramadı. Herkes ısırıyordu. Elimi ağzının içine soktum, ısıramadı. Dediler ki hocam seninkini niye ısırmıyor? Anladınız mı? Şeytan ve dostları takva ehli kullara ne vermez? Zarar vermez. Bitti. Ha. Sonra biz okuduk. Tabii ben görmedim. Kardeşler görmüşler. Dediler ki ağzından üç tane şöyle kısa boylu kısa boylu şeyler çıktılar gittiler. Hocam dedi. Kız kendine geldi. Hayvan gibi ses çıkaran, eli ayağı yamulmuş çarpılmış kız kendine geldi ve düzeldi. Elhamdülillah şimdi beş vakit namazların hepsi kılıyor. Hepsi düzeldi, zikir verdik ve devam ediyorlar. Öyle birçok hasta. Yani bunları söylemek istemiyorum. Ama ders niteliğinde olduğu için anlatmakta fayda var. Birçok insan bu işlerden muzdarip. Geçen sene teravih namazını kıldım. Yolları kazılmış oradan buradan derken arabayla geliyorum, bir önüme atladı. Arabanın önünü kapattı. Dedi bir dakika. Ağlayarak dedi ki ben size bir şey soracağım abi dedi. Selamun aleyküm, aleykümselam. Dedi ki az önce Allah'a yalvardım. Ben neden böyleyim? Bu yaşıma geldim, kırk yaşına gelmiş. Hiçbir şey olamadım, hiçbir şey olamadım. Hep böyle başıma bela, musibetler, hep böyle niye böyle bir şey yapamadım, kendime açılamadım, gelemedim falan. Ha. Hemen tabii biz konunun şeyini bildiğimiz için Allah da bir şey oluyor, bir, bir vesileyle ne yapalım, bu, bu tarz kişilerle buluşuyoruz. Arabaya aldım, sakin bir yere gittik. Size bir iyilik gelirse Allah'tan, bir kötülük gelirse sebebini kendinizde arayın.
Hemen hem ayette geçer hem hadiste, Resulullah Efendimiz ayetlerden konuştuğu için hani hadisin sağlaması da bir ayete muhakkak denk gelir. Sahih olup olmadığını oradan da anlayabilirsiniz. Hemen o ayetten sordum şu. Üzerinde cevşen veya muska nazar boncuğu var mı? Çıkardı burasında ne çıkardı? Cevşen çıkardı. O cemaatte kalmış. Yedi tane dil biliyor, su gibi Arapçası var. İzah ettik bu konuyu aynı sizlere anlattığım gibi. Bunu benim için atar mısınız? Attım. İki gün sonra telefon açtı. Hocam Allah razı olsun, aynaya baktım yüzüme nur gelmiş. Bakın ayette diyor ki yüzlerindeki nursuzluklarını tanırlar, ayaklarıyla perçemlerine tutulduğu gibi cehenneme atılırlar melekler tarafından. Ya. İnsanın cenneti de cehennemi de yüzünde eğer görebilecek göz varsa bellidir. Ya. Ha zenci adamı görüp de bu da cehennemlik demeyin yani. O da gören, feraset nuruyla bakan insan lazım. O kardeşimiz de çok şükür cevşenden kurtuldu. Daha yüzlerce insan. Bir yerde yine bir türbe ziyareti yapıyordum. Orada bir kafile geldi. İşte oradan sorular sordular falan. Bakınca da Allah Teala güzel bir hal verdi. Baktığım zaman gözlerinden, yüzünden hastayı bilirim yani bu tarz hastalık çekenler, cevşen takan. O hocam nereden bildiniz cevşen taktığımı? Muska taktığımı. Ya çok şükür nübüvvet makamından bir kapı açıldı. Açan Allah'a hamdü senalar olsun. İnşallah o halimizi almaz. Açan Allah'a hamdü senalar olsun. Hatmi acegeni yapıyoruz, getiriyorlar. Toplanıyoruz, yeni arkadaşlar geliyor ha, ha, hatmi acegeni yaparken. Sonra kardeşim sen muska mı takıyorsun? Aa hoca bildi. Bilmeyecek bir şey yok ki, suratı simsiyah olmuş. Sıkıntısı vuruyor. Zaten eğer üzerinden muska, nazar boncuğu vesaire takan gelirse hatmi hacıgen yaparken başlar sıkıntı çekmeye. Biz hemen zaten biliriz. Git at deriz. Çok şükür yüzlerce insandan attırdık. Söylediğim gibi türbe ziyareti kafile gelmiş. İşte baktım kadının kızı hasta, dedim ki ya bir söyleyeyim söyleyeyim dedim. Şimdi kadın yanlış düşünür işte yani dedim abla dedim bu sizin kızınız hasta dedim otuz beş kırk yaşında. Kadın döndü ağlayarak geri geldi. Hocam dediler biz on iki yıldan beri çekiyoruz. Kapı kapı dolaşıyoruz. Bu böyle. Sordum ne sordum? Ne sordum? Muska nazar boncuğu var. Var hocam ne kadar var? İki poşet. Götürün at. Attılar, babalar aradı beni. Üç gün sonra. Uzak bir ildeydi. Hocam bunca yıl boşu boşuna mı çektik diyor.
Bunca yıl boşu boşuna mı? Bir tane ihtiyar teyzeyi çağırdı, ihtiyar teyze şimdi bizi çağırdı, şimdi duyan çağırdı ama ben hangi birini okuyayım yani? İşin bu videoyu yapıyoruz, bu videoyu sonuna kadar izleyin, izlettirin, herkese dağıtın, anlatabiliyor muyum? Bunu yaparsanız bunun sevabı size yeter. Bir evden cevşene, muskayı, nazar boncuğunu attırırsanız, yıllarca kılmış olduğunuz namazdan yapmış olduğunuz hayır haseneden şirki yıkmak Allah katında daha eftaldir. Resulullah Efendimiz şirki yıktı kardeşler. Siz de şirki yıkın. Gittiğiniz evlerde Allah, e, hocam Allah inancını yaşatın. Yaşayın ve yaşatın. O hocam işte nazar boncuğu işte ben takıyorum ama diyor ben inanmıyorum ama diyor ben öylesine takıyorum. Ameller niyetlere göredir ya hocam. Hani hadiste öyle. Ameller niyetlere. Senin niyetin bozuk. Niyetin bozuk. Eğer senin niyetin düzgün olsa Resulullah Efendimiz ne demiş? Muska nazar boncuğu takma. Ne yaparsın? Muska nazar boncuğunu alır, Resulullah Efendimiz böyle demiş, atarsın. Aynı, aynı şey şu anda bir hastalık gençlerde kulağına küpe deniyor. Neymiş? Yavuz Sultan Selim asmış, demiş ki falan filan yere gittiğinde işte e, Libya'da mıydı bir yerde, Trablusgarp'ta o tarafta işte görmüş köleleri de işte Afrika'da pardon, işte görmüş köleleri, demiş ki bunu niye takıyorsunuz? Biz Efendimiz'e kulluk edip ben de Allah'a kulluk ederim tak. Böyle bir inanç, böyle bir anlayış yok. Ölçü Resulullah Efendimiz. Ölçü kim? Resulullah Efendimiz. Bir küpe buraya takıyor, sonra bir tane buraya takıyor, sonra orasını deviriyor, burasını dolduruyor, sonra bir bakıyorsun adam ibne olmuş. Hiç kimse ortada hoplayıp zıplamaz. Bunun şeyi yok. Ölçü İslamiyet'i yaşayacaksan Resulullah Efendimiz'e uyacaksın. Muhammed Suresi otuzuncu ayet-i kerimede diyor ki, ey iman edenler Allah'a itaat edin. Resulüne itaat edin ki, Resulü Muhammed Mustafa'ya itaat edin ki amelleriniz boşa gitmesin. Ne demiş Resulullah Efendimiz? Muska takma, nazar boncuğu takma. Bitti. Ameller boşa. Sen niye amelin boşa gitmesi için mücadele ediyorsun? Niye takma? Resulullah'tan, Resulullah Efendimiz takma demiş. Sen niye yapıyorsun? İslamiyet'te beleşçilik, hazırcılık, kolaycılık yok. Sen her türlü naneyi ye, gel ondan sonra boğazına bir tane muska tak, kurtul. Hatta imam, imam kardeşlerimiz var. E, işin ehemmiyeti yani bu, bu kadar hani e, kötü durumda ki e, ölen cenazelerin yanına şimdi işte muska tarzı şeyler yapıp cenaze sahipleri atmaya başlamış ki vay o ölüye acırım, onu atana da acırım, hem bu dünyasını hem ahiretini zelil eder, o meftaya da acırım. Ne azap ne işkence görür eğer kendi vasiyeti ise at diye. Ya.
Cahiliye döneminde insanlar putları elleriyle yapar. Dediğim gibi şamanizmde falan bu tarz işte bir takım şeyler yapar. Onlardan ne yaparlardı? Medet umarlar. Aynen ondan sonra Kur'an'dan aldım, Kur'an'dan yazdım, bilmem ne, bu renk, bu bilmem ne, bu bilmem ne, bu bilmem ne. Olmaz. Kur'an'la amel etmedikten sonra korunamaz. Hazreti Ali ile Hazreti Ali radıyallahu anh ve Hazreti Muaviye savaş yaptı. Sıffın savaşı, halifelik savaşı. Hazreti Muaviye'nin askerleri